Arkadaşlar yine Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size bu villayı tanıtmaya çalışacağız. Saunalı hamamlı. Burada daha önce saunalı hamamlı evler vardı. Satıldı arkadaşlar. Evin fiyatını hemen söyleyeyim. Sonra kendimce size yorum da yapmaya çalışacağım. Fiyatı yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Full eşyalıdır. Saunalı hamamlıdır. Arkadaşlar otuz beş milyona da ev tanıttım. yedi yüz bin euroya da ev tanıttım. yirmi altıya, yirmi yediye, otuz milyonlara da ev tanıttım. Dün dört beş tane ev satıldı. Ben o evleri tanıtınca da beni seven değerli arkadaşlar, sizden bizden birileri diyordurlar ki işte bunalım var, bu evleri kim alır falan. Ben de bazen işte rakamları otuz, otuz beş, kırk milyon olan evleri tanıtınca çok rahat bir şekilde tanıtıyorum diyemem. Ancak ne doğan güne hükmüm geçer ne batan güneşe, o evler hepsi satıldı arkadaşlar. Şu anda seçenekler arasında emin olun, bakın emin olun, gelirseniz görürsünüz en uygun ev budur. Yani emsal evlere göre en uygun ev budur. Size zahmet kanalıma da abone olursanız gerçekten mutlu mesut olurum, makbule geçer. dört artı bir full eşyalı, full akıllı Didim Efeler Mahallesi'nde basık bir yerde değil, yüksek tepe havadar bir yerde. Bu söz konusu evimizin havuzu, o deniz yataklarının olduğu yerde işte havuzun devamı arkadaşlar. Burayı beyan ettik. Şimdi canın olduğu yerde de bir kamelya alanı var. Sonra evimizi yavaş yavaş okuyacağız. Yavaş yavaş okuyacağız. Ha geleceğim, geleceğim başkan. Tamam. Burası da kamelya alanı arkadaşlar. Havuza dayalı kamelya alanı. Yanında da barbekü var. Yanında da barbekü var arkadaşlar. Güzel mi? Güzel. Tepe havadar bir yerde. Şimdi böyle bir daha dolanalım. Bir daha dolanalım. Alt tarafta ayrı bir giriş var. Orayı da göstereceğiz. Bu söz konusu evimizin bahçesi. Daha önceki çekimlerde size arz etmeye çalışmıştım. İnsanlar bahçe istiyor ancak bahçeyi istedik, istedikleri tamam aşina ama bir yıl geçtikten sonra otlar çıkıyor. Bahçe bakımı zor olacağından ötürü insanlar böyle granitli, seramikli bahçe isterler. O vesileyle bizimkiler de buraya böyle bahçeyi kapatmışlar, granit yapmışlar. Burası da araç otopark yeri arkadaşlar. Otopark girişi. Bu taraf ne cephedir? Batı cephe. Evin girişi bu tarafta arkadaşlar. Evimizin girişi bu. Ev büyük. Size zahmet sabırla biraz izleyin. Sonra hemen şipşak size arz etmeye çalışacağız. Evin girişi burada. Bir daha nereye gidiyoruz arkadaşlar? Sauna ile hamamın hem içeriden hem dışarıdan ayrı bir girişi var. Sauna ile hamama doğru gidiyoruz. Oradan da üstten bir girişinden bahsedelim. Sonra içeriden zaten girişini göstereceğiz. Havuzun kenarlarında bu taşımalı sistem ya, plastikler yapılmamış arkadaşlar. Mermerle daha sağlam, daha kalıcı, daha uzun ömürlü olmuş. Ee, havuza basamaklarla giriliyor. Bunu da beyan edeyim. Birçok insanın işte havuza nasıl gireceğiz diyorlar ya, işte o anlamda buraya da basamak yapmışlar.
Ve bu alan nereye çıkıyor arkadaşlar? Bu alanda bu alanda eğer içeriden dolanmak istemez iseniz havuzdan buradan gidip sauna ile hamama bir, bir hobi alanı var. Oraya girmek isterseniz ya da buradan gitmek isterseniz bu alanı kullanabilirsiniz. Şimdi buradan yavaş yavaş geriye çıkalım. Sonra evimizin çelik kapısından evimize doğru yol alalım. Mevlam dilerim neyler? Neylerse güzel eyler. Bu da arkadaşlar ileride kamelya alanı var. Burada da bir kamelya alanını andıran güneş kırıcıların altında bir yer terası var. Bir daha burada var. Bu bambu takımları vesaire hepsi var. En e, cazip yeri tepe havadar. Merkezi bir yerde. Okul hemen yanında. Bir de insanların beklentisi şu yönde. Yani burası işte e, Rusya'nın bilmem soğuk iklimi değil. Bizim Erzurum'un işte iklimi değil. Ancak insanlar yine bir heyecan olsun. Sauna ile hamam isterler. Bu anlamda farklılıklar da bu. Şimdi buradan evimize gireceğiz. Bismillah dedik. Merhaba ev, merhaba ev, iyi günler ev. Ev full eşyalı dedik. Eşyaları faturalıdır. Fiyatı da yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Ufak bir pazarlığı var. En son ne olur? Ben bazen ufak bir pazarlığı var deyince insanlar ille diyor ki e, en son ne olur? O anlamda ben ufak bir pazarlığı var demem daha yerinde. Aslında çok pazarlık var demek lazım ki insanlar gelsin sonra derse hallederiz. Ama ben öyle yapmıyorum. Ben net söylüyorum da bilmiyorum. Belki de diyeceksin ki ufak bir pazarlığı var gel hallederiz. Sonra gelince de hiç pazarlık yok diyeceksin. Öyle daha çok müşteri geliyor aslında. Burası da vestiyer arkadaşlar. Sonra burada bir banyomuz var. Kullanılan granitler iyi arkadaşlar. Bakın kullanılan granit renkleri mercekte ne kadar görüyorsunuz kamerada bilemem. Ancak ben beğeniyorum gerçekten. Hani bu daha ne olur? Yerden ısıtma da var bu evde. Onu da söyleyeyim. Yerden ısıtma. Salona gireceğiz. Zaten alıcı kişi biraz sabırla dinler. Yani biz yapabildiğimiz kadar anlatıyoruz. Eğer anlatamasak da en azından görselleri görüyorsunuz. Numaramız var. Arkadaşlar burası da birinci oda. Birinci odamız bu. Mobilyalar dediğim gibi hepsi faturalıdır. Bakın arkadaşlar ledleri de var. Böyle açınca ledleri metleri yanıyor. Böyle sensörlü mü? Bakın. Bu birinci odamız. Böyle takı makı koymak için çekmeceleri de var. Birinci odayı gösterdik. Hem burada aplikler var. Yatak başlığının üstünde ne var? Bir de şey var yani klima var. Ve geldik salona geldik. Salonumuz bu. Oturma grubu böyle bir tane kanepe yuvarlak. Neredeyse yarım hilal. Tam yarım hilal değilse de işte hilalı andıran. Bir, bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir, bir tane orada. Biri burada. T V orada. Salonumuz bu arkadaşlar. Salondan sonra mutfağı göstereceğiz. Sonra sauna ile hamamı göstereceğiz. Oda oda devam edeceğiz. Salondan başladık. Bir oda gösterdik. Salonu gösterdik. Burası da evet bir süs masası. Üstte bir daha kliması var ve yüzümüzü çevirdik mutfağımıza.
Bu bir servis masası ya da yemek masası diyebilirsiniz. Burada bir masa var arkadaşlar. Zaten terasa da çıkıyor. Mutfağın devamı da gidiyor zaten. Birazdan göstereceğiz. Bu yemek masası ya da servis masası ya da nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Burada da böyle süsler, bir şeyler koymak için. Sonra şişman buzdolabı burada arkadaşlar. Yıkama yeri, bulaşık makinesi, ankastra seti ve mikrodalga. Mutfak kullanışlı, gerçekten kullanışlı. Mutfağımız bu. Buradaki çekmeceleri de göstersek mi acaba Can? Bayağı da sağlam güzel çekmeceler var. Bakın. Su sebili bile var. Yani siz bu evi almaya karar kılınca ne yapabilirsiniz değerli arkadaşlar? Ee, hemen taşınabilirsiniz. İşte daha ne lazım olur ki? Yani burada da bir ayna giydirme var burada. Şimdi yukarıda odaları göstereceğiz. Ancak biz sauna ile hamamı da gösterelim. Dışarıdan da girişi var idi. Ancak biz dışarıdan ta bahçe alanını gösterdik. İçeriden göstermemiz daha sizi e, aşina ettirir. Yani daha iyi anlarsınız. Şimdi ya Allah. Evet, burada ne var? Saunadan, hamamdan çıkınca işte burada bir limonlu su, bir bir mutfağı andıran ya da kimine göre barı andıran, kimine göre başka bir şey andıran bir ortam var burada. Bir daha yatak yerleri var arkadaşlar. Saunadan hamama çıkınca hatta pipetler bile var. Evet, sonra burayı da gösterdik. Sauna, sauna, lamba nereden yanıyor? Lambayı yaksam. Saunamız bu. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Saunamız da bu arkadaşlar. Saunayı gösterdik. Geniş bir saunadır. Bakın otuz beş milyonluk ev satıldı. Alıcısına hayırlı olsun ama onun saunası burası yoktu. Bu kadardı. Yani o yüzden gözleri var görmüyor. Kulakları var duymuyor. Herkesin gözü kulağı daha iyi görür, duyar bizden de. Ama bu emin olun bakın alan kişi sana hayırlı olsun. Senin otuz beş milyonluk evde bu, bu hamam yok. Ve arkadaşlar bakın otel hamamlarını görüyorsunuz. Neredeyse beş yıldızlı otellerde ancak böyle bir hamam var. Burası da hamamımız. Zaten nereyi göstermiştik? Burayı da göstermiştik. Sonra geldik. Burada ayrıca bir banyo var. Çift kişilik büyük bir jacuzzi'si var. Çift kişilik büyük bir jacuzzi var. Sonra da devam edeceğiz. Jacuzzi'nin içini iyice okuyalım. Evet. Jacuzzi'miz de bu. Sevgili arkadaşlar, bu da banyomuz. Sonra ne yapacağız? Sonra burada ne vardı? Burada da bir enerji odası var. Sıcak su termosifonu takılı. Burası da değerli arkadaşlar enerji odası. İşte ne odasıysa o oda. Şimdi burayı gösterdik. En üste çıkacağız. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L.
Burayı yapan da benim arkadaşım. Görseniz seveceksiniz. Bu adamın malı alınır diyeceğiniz bir insandır. Yani gerçekten bu adamdan ev alınır diyeceğiniz bir insan. Onu da söyleyeyim. Ve değerli arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Merdivenler ledlidir. Sensörleri yandı. Merdivenlerin o mermerlerin menşesi galaksi simli granitlerdir. Pahalı, külfetli. Pahalı olunca maalesef bir şey pahalı olunca kötüyse de iyi diyoruz ya. Ama gerçekten bunlar kaliteli. Pahalı olunca iyi değilse de pahalı olduğu için kıymet gören durumlar oluyor ya. Ama bu öyle algılamayın. Gerçekten iyi. Merdiven kovası da bu. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L. Şimdi yol aldık geldik. Burada bir banyomuz var. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Hatırlatma maksatlı. Evet bu hemen söyleyeceğim. Bu banyo işte havluluk vesaire. Sonra geldik buraya. Bu genel banyomuz. Şimdi biz bu eve yirmi yedi milyon beş yüz dedik ya. Siz biraz sonra bakacaksınız. yirmi dört milyona bir ev göreceksiniz. Eşyalı meşyalı. Ancak o ev niye yirmi dört milyon? Arkadaşlar ileride bir yer var. Bakın şöyle çevir. Telefonu o oteli göstersene. Sana zahmet. Bak otel evlerin önüne geldi. O otelin bu tarafında evler var. Tam otelin bahçe duvarının yanında. Adamlar balkona çıktı mı evde hiçbir mahremiyet kalmıyor. Orada dört beş tane ev var. Adamlar önce almış sonra otel geldi. O yüzden şimdi yirmi üç yirmi dört görürsünüz dersiniz ya bu böyle dedi o öyle. Ama o adamlar niye sattı? Yani çünkü otel geldi. Bak ben şimdi balkondan bahçeye bakıyorum. Ya işte otel personeli kalıyor. Çok temiz çocuklar olabilir ama insan mahremiyeti kalmıyor. O yüzden ucuz etin yahnisi olmaz. Bir sebebi var. Adam niye satsın? Onu da hatırlatayım. Kimseyle bir işim yok. Ben de çekmiştim orada evi. Ben de çekmiştim. Bende var. Bir tane yirmi dörde var orada. Ve arkadaşlar bu da yatak odası. Yatak odasının banyosu yani. Bu yatak odasının içindeki banyo. Onu özellikle söylemem lazımdı. Evet, kusura bakmayın ev sahipleri. Çünkü ben tanıtınca da sanırsam söylemeye çalıştım. Bu da giyinme e, odası arkadaşlar. Giyinme kabini ya da oda diyebiliriz. Sonra evet buradan da bir vestiyer mi desek? Alo eski rahmetli Cüneyt Arkın'ın filmlerinde kullanılan telefonlar gibi. Burası da burası da arkadaşlar ikinci oda değil mi Can? İkinci odamız da bu. Yine kliması var. Bütün A'dan Z'ye malzemeler, mobilyalar, beyaz eşyalar takılı. Yani kendinize böyle yabancıların e, mutfak kültürü yok ya, onlar gibi eğer e, mutfakla işiniz yoksa hemen burgerciden istersiniz, size yemek getirir, siz evde oturursunuz. Otele gitmeye gerek yok. Bu üçüncü oda değil mi Can? Bu üçüncü oda. Üçüncü odanın önünde de Önünde de bakın bir daha böyle bir bambu takımı var. Bir balkon var arkadaşlar. Ev güneybatı cepheli ve buradan bir daha çıkalım. Yine kliması takılı. Üçüncü odayı gösterdik. Dördüncü odayı da gösterelim. yirmi yedi milyon beş yüz bin T L'lik evimizin çekimini bitirmiş olacağız. Evet, bu da çift kişilik. İşte dört oda, salon, mutfak, saunalı, hamamlı, havuzlu, kamelya alanlı, yerden ısıtmalı, full eşyalı. <laughs> Güzel mi güzel bir ev. Ben de kendime aynadan baktım. Terlemişim ya, yüzüm benzin bozulmuş. Ve arkadaşlar hayırlısı olsun. Bakın kanalıma abone olursanız iyi olur. Bir ekmek alırsan ekmekçiden al, iyi olur. Dilerseniz fatura keserim. Bakın vergi, eğer mesela bir Trabzonlu bir arkadaşım var. Dedi ki dün biz onunla ortak iş yaptık. Dedi ben Türkiye'ye gelme nedeni vatandır. Vatana hasretimden dolayı. Yoksa ben dedi bilmem nereden ev alırım. Şimdi e, vallahi dedim Allah senden razı olsun. Bizim de eğer sizin bizim emeğimize bazı şeylere bir şeyiniz var ise, yani sempatiniz, saygınız ki vardır. Teşbihler inşallah başka yere gitmez. Bize gelirseniz iyi edersiniz. Bizim kazandığımız para helalinden sağa sola, layloya, peçete, tava kırmaya gitmiyor. Bunu söyledim. Saygılar, hürmetler, iyi günler.